Şekildeki gibi modellenen bir duvara 6 eş dikdörtgen parçadan oluşan kare şeklinde bir tablo asılmıştır. Tabloyu oluşturan parçalardan her birinin çevresi 10x birim, duvarın alanı 100 birim karedir. Duvar evet 100 birim kare. Kare evet 10, 10 olur. Duvarda tablonun kapladığı yüzeyin alanı dışında kalan bölgenin alanını birim kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi öncelikle arkadaşlar benim bu dikdörtgenlerinin her birinin kenarını bulmam lazım. Şöyle bir dikdörtgen düşünelim. Bakın bu kenarına A, bu kenarına A. Bu dikdörtgenlerden birini buraya çizdim. Ya da çizmeden önce şurada bir işlem yapalım. Bakın kısa kenarın her birine A diyorum. Her birine A diyorum. Toplamda 3A oldu. Dikkat edin arkadaşlar, şu uzunluk ne olacaktır? 3A. Çünkü ben bunlarla bir kare oluşturmuşum. Soruda bu şekilde söylüyor. 6 eş dikdörtgen parçadan oluşan kare şeklinde bir tablo asılmış. Şimdi bakın 3A ise demek ki şu uzun kenara ben ne diyebilirim? 3A bölü 2. Hani 3A'nın yarısı burada, yarısı da burada. 3A bölü 2 diyebilirim. Şimdi dikkat edin, buraya ben uzun kenara 3A bölü 2 dedim. Burası da 3A bölü 2. 3A bölü 2, 3A bölü 2 daha ne yapar? 3A yapar arkadaşlar. İsterseniz bu şekilde gösterebilirim. Eşittir 6A bölü 2. Bu da eşittir 3A yapar. Bakın 3A şu uzun kenarların toplamı 3A. 4A 5A. 5A neye denk geliyormuş? Ne demişti bize arkadaşlar? Çevresi 10x birimmiş. 10x birime denk geliyormuş. Her ikisini 5'e bölersem A'nın 2x'e denk geldiğini görürüm. Bakın bunların her biri 2x. Her biri 2x. Ne olacaktır bir kenarı o zaman? 6x olacaktır. Bu karenin her bir kenarı 6x. Dolayısıyla alanı ne olacaktır? 36x kare olacaktır. Bütün alan neydi arkadaşlar? Bütün alan. Bütün alan 100 birim kareydi. Gördüğünüz gibi. Şimdi 100 birim kareden 36x kare birimi çıkaracağım. Nedir peki bunun açılımı? İkisinin de kökünü alarak yapacaksınız. 10 eksi 6x çarpı 10 artı 6x şeklinde yazılacaktır. Cevabımız C'dir ne?